Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de yetmiş beş adet kutumuz var. Bunları tek tek açacağız. Her zamanki gibi videomuz, tanıtıcı videomuz geldi. Bakalım yetmiş beşte neler çıkacak. Kırmızı Çin aldık. Tek tek açıyoruz. Animasyonu göstermiyoruz. beş yüz. iki yüz elli altın. Standart altın. üç gün premium. Panzer T on beş garaj yuvasıyla bir gün premium. Bot premium, bir gün premium diyor. Premium. üç gün premium. yedi gün premium. Hadi bakalım. Ne geldi? O Jack Panzer'e üç B stili geldi. Ne oldu? Kaçak kaç çıktık. İyiymiş. Devam et. Güzel, beğendim. Kullanmıyorum ta-, tankı ama arada bir kullanınca güzel oluyor. Standart altın yüz bin kredi. Bir gün premium standart altın. Standart altın bir gün premium. bin iki yüz elli. Güzel. beş yüz altın. yüz bin kredi standart altın. üç gün premium standart altın. yüz bin kredi standart altın. Standart altın bir gün premium. yüz bin kredi standart altın. Oyunumuz da bitti bu arada. Standart altın bir gün premium. Premium. Premium'a doyacağız herhalde. Ulan bir tane şey çıkmaz ya. yüz bin gümüş standart altın. Bir şey geldi gene. Hadi. Oo. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Cisor geliyor. Cisor, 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 Cisor. Hadi bakalım. Cisor'umuz çıktı. Hadi bakalım. Cisor mu?
Ya. Neymiş? Oo. Boruskio. Güzel. Devam. beş yüz altın. üç gün premium standart altın. Standart altın bir gün premium. üç gün premium standart altın. yüz bin kredi standart altın. iki yüz elli altın. üç gün premium. Locus çıktı. Locus varmış. Onun yerine dokuz yüz altın. Bir tane de garaj yuvası. Standart altın. Standart altın Matilda B P varmış. bin yedi yüz elli altın. Garaj yuvası. yüz bin kredi, iki yüz elli altın. beş yüz altın. beş yüz altın. Standart altın. yedi gün premium. iki yüz elli altın. Ne geliyor? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ne geliyor? Şey geliyor. Tank avcısı. Evet. Tank avcısı geliyor. <laughs> İki oldu. Premium tank. Devam et. Su yüz elli, I S U yüz elli iki K. Bir tane de garaj yuvası. Devam ediyoruz. iki yüz standart altın premium bir gün. Standart altın bir gün premium. yüz bin kredi, iki yüz elli altın. M dört A bir varmış. üç bin altı yüz altın. Bir de garaj yuvası. Bir de standart altın. Matilda B P vardı bende. bin yedi yüz elli altın onun yerine garaj yuvası iki yüz elli altın da standart. yüz bin kredi, iki yüz elli altın. yedi yüz elli altın. Standart altın. Locus yerine dokuz yüz altın. Bir tane de garaj yuvası. iki yüz elli standart altın. Bir gün bot eh, premium. iki yüz elli. Bir de üç B stili çıktı. Bu ne için? İsmini hatırlayamadım ya. Vallahi ismini hatırlayamadım. Şeye kaçak kaç çıktık. Mouse'a kaçak kaç çıktık. Uçak savar koymuşlar adamlar. Bir gün premium, iki yüz elli standart altın, üç B stili. Mouse için devam ediyoruz. Standart altın bir gün premium. Standart altın bir gün premium. beş yüz bin kredi standart altın. Standart altın üç gün premium. yüz bin kredi, iki yüz elli altın. yüz bin kredi, iki yüz elli altın. yedi yüz elli altın.
iki yüz elli altın standart, bir gün premium. Standart altın yedi gün premium. Standart altın yedi gün premium. Geliyor bir şeyler. Gene bir şeyler geliyor. üç B stili geldi. S T B için. Buna da bir uçak savar. Keşke uçak savarları da kullanabilsek ya. O S T B için üç B stil. Ne çıkmış? Matilda B P çıkmış. Onun yerine bin yedi yüz elli altın vermişler. Standart altın, garaj yuvası, bir de üç B stili. Devam ediyoruz. yüz bin kredi standart altın. beş yüz bin kredi standart altın. yüz bin kredi standart altın. yüz bin kredi standart altın. beş yüz bin kredi standart altın. Standart altın bir gün premium. Son on kutumuz arkadaşlar. Son on kutu bin iki yüz elli altın. iki yüz elli standart altın. Locus yerine dokuz yüz altın. Bir tane garaj yuvası. beş yüz bin altın. iki, beş yüz bin kredi. Standart altınımız iki yüz elli. Geliyor gene bir şey geliyor. üç B stili. Ne için? altmış T P için. altmış T P bende yok ama yakın zamanda almamız gerekiyor herhalde. Arkasına da Hızer motorunu takmışlar yani. Ağaç motorunu. <laughs> altmış T P Lewandowski. Bir günde premium vermiş. Devam ediyoruz. Standart altın bir gün premium. Standart altın üç gün premium. Standart altın ne geliyor? Hadi canım. Yok artık. Ee, bu da G-Sor artık ya. <laughs> Evet. Ee, üçüncü tankımız da geldi. Hadi bakalım. G sorumuz garaja geldi. Bir de standart altın aldık. Son üçüncü kutuda. Son üçüncü kutuda çok güzel sonlara saklamış adam. Devam ediyoruz. beş yüz altın son iki kutu. yüz bin kredi, iki yüz elli altın. Son kutumuz açtım. iki yüz standart altın. Matilda B P bin yedi yüz elli. Son kutuda yapıştırdı Matilda B P'yi. bin yedi yüz elli altın. Bir tane de garaj yuvası. Evet. yetmiş beşlik kutu bu. Bu neymiş? üç tane kutu mu gelmiş?
Bunları da açalım. Bunlarda bir şey çıkmıyor ama. Devam edelim bakalım. Bir tane de garaj yuvası buradan çıktı. Garaj yuvası önemli. Altın vererek alıyorduk. Ne çıktı şimdi? Bakalım. Su yüz elli iki K. Şurada yedi tane mürettebat var. Alınmayı bekleyen. Su yedi yüz, Su yüz elli iki K'da beş tane mürettebat var. bir. Ondan sonra Boruske'de üç var. sekiz yaptı. Bir de Gisor. üç, altı herhalde Gisor'la şeye koyacağız. Boruske'ye koyacağız. İngiliz tank avcısı. Gisor. Çok güzel. Evet arkadaşlar. yetmiş beşlik kutu açılımında böyle bitti. üç tane tank aldık. elli bir bin altınımız oldu. yedi milyon kredimiz oldu. yüz yirmi üç günde premiumumuz oldu. Buraya bakarsak dört aylık premiumumuz var. Yani iki bin yirmi birin Nisan'ın sonuna kadar. Yok, dört ay değil. Evet, dört aylık premiumumuz var. Nisan sonuna kadar premium var. elli bir bin altında da iki bin yirmi biri tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki kutu açılışında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.